Hepinize selamlar arkadaşlar, iyi akşamlar. Nasılsınız, iyisiniz, iyi misiniz? Bugün P U B G Mobile oynayacağız. Siz de kanalıma abone olup like atarsanız biz de P U B G'ye geçelim. Rahat rahat güzel bir şekilde P U B G oynayacağız. P U B G Mobile. Erangel modunda oynayacağım. Bakalım maç nasıl geçecek. üç gün önce bir hesap açmıştım. Bayağı geliştirdim. Zor rakipler geliyor. Sizlerle maç yapmak istedim bu videoda. Karakterim bu şekilde. Level on ikiden level on üçe geçiyoruz. Kanalıma abone olup like atanlara çok teşekkürler. Oyun çıkardığım için videolara çok fazla zaman ayıramıyorum. O yüzden bugün güzel oyun ağırlıklı bir P U B G ağırlıklı bir video çekeceğiz. Bu video izlenmesini istiyorum. Bu videoya yüz elli görüntülenme gelirse çok iyi olur. Eşleşmeyi bekliyoruz. Saat şu anda tam yirmi iki otuz bir. Evet, şimdi maça geçeceğiz. Bu arada arkadaşlar tekrar videoyu izleyenler için belirtmek istedim. Yan hesabımı bu videoda açıklamalara bir yerlere etiketleyeceğim. Oraya abone olursanız elli abonenin üstüne geçersek çok sevinirim. Nedenini de topluluğa yazarım. elli üstü abone olmamız lazım. Orada şu an on bir aboneyiz. Neyse, lafı fazla uzatmayalım. Maça geçiyoruz zaten. Videoyu açalı iki buçuk dakika olmuş tam. Evet. İsmim bu arada Kartal Editleri, istek atabilirsiniz. K V S Kartal Editleri. Hem editçiyim hem de oyun videoları çekiyorum. Bizim rakipler böyle gözüküyor. Böyle yeni bir şey gelmiş. Mesela. dört numara Kartal Editleri.
Ee, nereye atlasak hiç atlamadığım bir yere atlamak istiyorum. Ama ben Pochinki'ye atlayacağım ya. Canım, canım Pochinki'ye atlamak istiyorum. Pochinki'ye ne kadar var? Biraz, biraz daha aşağı gidiyoruz. Pochinki'ye inelim. Pochinki'de çok fazla adam oluyor. Daha güzel, eğlenceli olur. Pochinki'ye doğru gidiyoruz. Pochinki'ye geldik. İneceğiz birazdan. Paraşütü açtık. Tamam. Evet, şimdi geldik ama evler biraz kalitesiz gözüküyor. Daha evlerin yüklenmesini bekliyorum. Max Pochinki abi. Yüklenmesini bekliyoruz. Burada motor var. Motora bindim ve düzeldi, tamam. Şimdi evlere girip P U B G'ye başlayalım. Zamandır oynamıyoruz P U B G. Tamam. Tamam. Kaliteyi biraz değiştirdim ekran kaydına. Çanta. Şimdi. Biraz donuyor. P U B G'nin hafızası çok olmasından dolayı olabilir. Tamam. Yeleğimizi aldık. Kartta bir şey yok. Yine hiçbir şey yok. Yine hiçbir şey yok abi. Şansa bak. Şanssızlık. Hiçbir şey yok.
Şu sarı eve girelim. Bir numaranın canı bayağı az kalmış. O çok uzaktan. Bize yardıma giderdim de. Kiti vardır onun, kullanır kendisi kitini. Tamam, kaskımızı aldık. Ama bir seviye ya. Buraya girdik. İlk bu eve girmiştik hatta. Bir şey bulamadım oğlum. Eşya yok. Eşya arıyoruz. Şimdi bu eve girdik. Bu evde bir şey var mı? Aa, tamam. Başka bir şey bulabilir miyiz? Hmm. Tamam. Enerji içeceği bulduk. Güzel. Bir tane de Uzi. İki Uzi. U M P tamam, U M P'yi gördüm ya orada. U M P'yi çok seviyorum. Kalsın bende. Adamları güzel öldürüyorum U M P'yle. Ama en sevdiğim de U M P değil. Başka sevdiklerim var. O. Bunu sevmiyorum. M yüz altmış dört, M dört yüz on altıyı daha çok seviyorum. Şimdi bu eve bakalım. Kırmızı bomba bu tarafa düşmüş. Şanssızlığa bak. Ee, burada ne varmış? Güzel. Silah lazım bize. Kaliteli bir silah. Kill yapamadık. Adamı hiç göremiyoruz. Canımız gitti biraz. Hiç olmaz. Şu tarafa da biraz bakacağım. Sonra motora atlayıp gideceğim. Bu kim lan? O mu ki? Adam önünden geçiyor. Şimdi kırmızı bölgeden de çıkmaya çalışıyorum. Ee, burada güzel şeyler bulabiliriz. Evet, burası çok güzel abi. En sevdiğim yer.
Honey Badgar. Yeni çıkmış herhalde. Uzun zamandır P U B G oynamadığım için bilmiyorum. Biraz düşürüz. Hiçbir şey olmaz. E, iki kişilik bisiklet kullanırız. O bu silah güzel. Denemiyorum ama bu silah güzel. Tamam, gidelim o zaman. Çantamdaki iki kişilik bisikleti kullanarak gideceğim. Bisiklet sürüyoruz. Pochinki'de çok insan bulamadım. Silah da pek bulamadım. Başka yerlere doğru. School'a gitsem. Ondan School'a gidelim. Tarafı pek bir şey yok. School'a doğru aracımı sürüyoruz. Yani okula. Aşırı güzel sürüyorum ama. Kaydı var. Nereye düştüm ya? Heh, çıkabiliyormuşum. Şükür yani. Kanka araç mı süremiyorum ben? Öyle bir sürüş mü? Düşüyorum. Burada doğmuşum. Kaldık. Alalım bunu. Yukarı çıkalım. Geri bunu çantamdan alıp geleceğim.
Lan bu taraftan gidiyor. Şu dağın arkası zaten okul. Okula belki biraz öldürebilecek, kill kasabileceğim insanlar bulurum. Okula doğru gidiyorum. Pochinki'den çıktım. An itibariyle Pochinki'den ayrıldık. Pochinki arkamızda kaldı. Arkama değil öne bakacaksın evlat. Eskiyi unut. Tamam. Tam uçağın geçeceği çizgiden. Dropları çok almayı sevmiyorum. Drop'u almayacağım ama okula geldik. Şurası okul. Okuldaki şansıma normalde bayağı kill yapardım. Şimdi insan bulamıyorum. Sardı. Silah bulamıyorum ki. Tamam. Telefonun ekranı biraz yakışıklı temizledim. İki seviye çok güzel oldu. Yani pek güzel silah yok. İki seviye bir yelek. Güzel. Elverişli, kullanışlı. P U B G Lite'da buranın ismi Stadyum diye geçiyor diyecektim, adam var. Nerede? Adam bana nereden silahla vuruyor?
Duyuyorum adamın ayak sesini gelecek. yirmi altı kişi mi kaldık lan? Hiç adamı öldüremedim. Aşağı inip ben kendim bakacağım. Bir numara yaralandı. İki numara yanında, o kurtarsın ya çocuğu. Ha. İlk alıyor ama bot ya. Ben gerçek adamsın. O S on iki K baba. S on iki K kral. Bir numarayı değiştirmiş iki numara. Ama sen çıkalım bakalım ya. Atılıyor bir adam. Biz bir kere ilk killimizi aldık. Evet, şuradaki drop'a gidelim. Bir tarafa doğru drop atalım. Atılıyor drop ama. Bir Ne? Ne leşim var orada. Bir tane mermi gidiyor. Bir tane mermi. Bir numara yine mi yaralamış? Drop'u bekliyoruz. Ya drop gelsin. Bir numara bu sefer kaybetmiş. Ölmüş yani. İlk yirmi kişinin içindesin diye bildirim geldi oyuna. Drop'un düşmesini bekliyorum. Aa, geldi. Alalım, içinde ne var? Oo. Ne?
Benim de onunla seviye. Adam pusu kurmuş bana. Ben drop'u alırken beni öldürdü. Hiç aklıma gelmemişti ya. Adamlar var diye. Bir daha açacağım. yirminci oldu. Neyse bir tur daha atarız. Lobiye gidelim. Güzel tur ama bir kişi öldürdük. yirminci olarak öldük yani ya. Adam pusu, pusu kurduğunu hiç görmedim. Adam pusu kurduysa ben niye onu görmedim o zaman? Drop'u beklerken niye bana vurmadı? Pusu kurmuş ya. Bir başka bir modu oynayalım. Buradan Niye oynamayacağım? Daha mı kolay şeyler yapmak? Nasıl yapıyorum acaba? Seviye yükseldi. Gidelim bakalım. Sanırım o moddan çıktı. İlgimi çeken şey parkur. Hocam çok ilgimi çekti. Şimdi şu aa, bu çok güzel. Ben bunu açıp geliyorum. Burada arkadaşlar biraz boş. Hemen şey Musa'yı indirelim. Onu oynayalım. Evet, Karakin oynayalım ya. Güzel. Megabyte çekmesi. Toplamda bin üç yüz on dört aboneyiz. Abone olursanız bin üç yüz on beş olacağız. Hedefim on bin abone olmak. Tekrar söylüyorum. Tamam. Şimdi Karakin'e girelim. Bir tur Karakin oynayalım. Sesim umarım güzel geliyordur. Şöyle güzel, tamam. Modun açılmasını bekliyoruz.
Uzun zamandır P U B G oynamadığım için belli mod, bazı modların neden olduğunu bilmiyorum. Ne olduğunu. Hala eşleşmedi. Tam eşleşti. Karakin modunu oynayalım. P U B G'de oynamamı istediğiniz bir mod varsa söyleyin. Ben onun videosunu çekerim. Biraz daha böyle P U B G hesabımı biraz daha güçlendirdikten, alıştırdıktan sonra sizlerle birlikte V S'lere başlayabiliriz. Şimdi açılmasını bekliyoruz. Tamam. Açıldı. Uçağa bineceğiz. Böyle bir kumlu kumlu bir haritaya benziyor. Böyle bir haritayı oynamış mıydım hatırlamıyorum ama. Abi para inelim. Oo, buraya çok kişi indi. Hadi hadi. Ya evlerin yüklenmesi lazım. Ben böyle beklerken keser bunlar beni. Ha, tamam. Silahımızı aldık. Oo, en sevdiğim silahlardan biri. yüz mermilik silah. Çok seviyorum o silahı. Bu arada altmış kişi var galiba. Kişi yüz kişi olsaymış. Aa.
Oo. Ne? Abi bugün bir şeyler oluyor. Ya oğlum şaka mı? Şaka mı abi? Bir kişiyi öldürdüm ama çok çabuk elendim. Neyse arkadaşlar, bugünün P U B G Mobile videomuz bu kadar olsun. Bir sonraki video, videolarda görüşmek üzere. Bay bay.